Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Tiny League Simulator adlı yeni bir mobil futbol oyunu değerli arkadaşlarım. Google Play Store'a yeni düşmüş bir oyun değerli arkadaşlar. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Çünkü oyun bir mobil futbol simülatör oyunu. Çok da güzel bir oyun. Hem de Türkçe dil desteği var ve onun dışında değerli arkadaşlarım Türkiye Ligi de var. Birazdan inceleyeceğiz, bakacağız ve bütün detaylarını göreceğiz. Ondan önce her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. İsterseniz hemen incelememize geçelim. Değerli arkadaşlarım, zaten oyunu indirip kurduktan sonra böyle bir ekran karşılıyor sizi. Bakın en altta dil seçeneği var. Buraya tıkladığımızda e, Türkçe ile beraber birçok dil de mevcut. Biz ne yapıyoruz? Türkçeyi seçiyoruz ve burada play tuşuna basıyoruz, devam ediyoruz. Ben biraz oynadım değerli arkadaşlarım, ilerledim. Siz ne yapıyorsunuz? Sizden takımınızın ismini seçmenizi ve takım logonuzu seçmenizi isteyecek değerli arkadaşlarım. Onları girdikten sonra bir ekran karşılayacak. Ondan önce size göstermem gereken bir konu var. O da Türkiye Ligi değerli arkadaşlarım. Bu oyunda Türkiye Ligi var. Şöyle onur listesine geldiğimizde bakın Suudi Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye Şehir Turu adlı, yani Türkiye'nin ligini Türkiye Şehir Turu olarak koymuşlar. Hemen en üstte solda üçüncü sırada değerli arkadaşlarım Türkiye e, takımları da mevcut. Burada birçok lig de mevcut. E, Avrupa ligleri, Güney Amerika ligleri e, ve Suudi Arabistan da mevcut değerli arkadaşlarım. Geri geliyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen bir takımımıza göz atıyoruz. Bakın şurada takım diyoruz. Görüyorsunuz değerli arkadaşlarım, takımın bu şekilde. E, en iyi oyuncum şu an Dybala. Dybala'yı verdi bize. Dybala'nın kartı bu şekilde. Kartlar da bu şekilde değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi Dybala'yı da bana oyun hediye ediyor. İlk girişte bir iyi oyuncu, yani yıldız oyuncu size hediye ediyor. Bana hediye ettiği de Dybala değerli arkadaşlarım. Diğer oyuncularımız biraz daha düşük. Oyuncularımızı değerli arkadaşlar burada kendimiz geliştiriyoruz. Bilginiz olsun. Yükseltiyoruz. Level'leri biraz daha geliştiriyoruz. Takım bu şekilde. Kulübümüze geldiğimizde ise gördüğünüz gibi kulüpte ana ekran burası değerli arkadaşlarım. Oyunu nasıl oynayabiliyoruz? Peki oyun içerisinde ne tür detaylar var? Şurada ortada kampanya bölümüne tıklıyoruz. Bakın değerli arkadaşlarım, ligler burada. Ben şu an Amerika Birleşik Devletleri Ligi'ndeyim. Amerika Birleşik Devletleri Ligi'ni bitirdikten sonra Türkiye Ligi'ne geçeceğim değerli arkadaşlarım. Amerika Birleşik Devletleri öncesindeki lig hangisiydi? Tabii ki Suudi Arabistan. Bakın Suudi Arabistan'ı bütün maçlarını kazandıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri, ondan sonra Türkiye, ondan sonra bütün ligler sırayla bu şekilde gidiyor. Yani e, istediğiniz ligde oynayamıyorsunuz. Bütün ligleri sırayla oynayabiliyorsunuz. Bu oyunun mantığı bu. Şurada başlat dediğimizde değerli arkadaşlarım ileri gidiyoruz ve maç yapıyoruz. Görüyorsunuz V S atıyoruz. Şu an maç başladı. Görüyorsunuz burada müdahale kartlarımız var. Hangisiyle istiyorsanız müdahale yapabiliyorsunuz.
Ve şu an gördüğünüz gibi maç başladı. Maç böyle iki D görsellere sahip, iki boyutlu değerli arkadaşlarım. Maçı bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Bakın gol atıldı. Rakip takım golünü attı değerli arkadaşlar. Şöyle hafif sesini kısayım. Şu an rakip golünü attı görüyorsunuz ve devam ediyoruz. Ve ikinci bir müdahale yapıyoruz. Şöyle. Evet, şu an maçı oynuyoruz. Bu maçın, bu oyunun başka bir özelliği de nedir değerli arkadaşlarım? Üstünden atla bölüm var değerli arkadaşlar. Rakip ikinci golü de attı. Üstünden atla bölümüne tıkladığımızda otomatikmen ma- maçı oynatıyor değerli arkadaşlar. Şu an üç üç berabere kaldı bizim takımımız ve ilerliyoruz değerli arkadaşlarım. Görüyorsunuz oyun bu şekilde. Ticaret denilen bölgeye geldiğimizde değerli arkadaşlarım bakın Karim Benzema, De Bruyne, Neuer gibi oyuncular mevcut, kartları mevcut ama onlar parayla satılıyor. Onun dışında diğer kartları hediye olarak da verebiliyor. Ee, burada para toplayıp değerli arkadaşlarım e, kadromuzu da geliştirebiliyoruz. Oyunun oynanışı bu şekilde, takım, kulüp, takvim gibi birçok detayları var değerli arkadaşlar. Bunları hepsini oynayabiliyorsunuz. Ee, daha şu an gösterebileceğim pek bir şey yok. Nasıl indirebileceğinizi anlatayım size. Değerli arkadaşlarım, size bir Google Play Store linki video açıklama kısmına bırakacağım. Oradan girip indirdiğiniz zaman direkt oyun yüklenmiş ve açılmış olacak değerli arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, gelecek olan videolarımı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.